Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız, Gökberk Demirci ve küçük yeğenleri Tatlı Emirkan'ın bir arada olan özel fotoğraflarıyla geldim arkadaşlar. Merakla izlediğimiz dizilerimizden biri olan Bir Zamanlar Yemin dizisinin başrol oyuncusu, oyuncuları Reyhan ve Emir karakterine can veren ikilinin gerçek hayatta olan efsane aşklarının muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.